Ve evet dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle Outcore oynayacağız. Steam'de dolaşırken denk geldim, çok farklı bir oyun. Masaüstümüze ekliyormuş. Hemen dili değiştirip başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ya masaüstümüze eklediğini duyduğumda masaüstünü temizlemiştim biraz, rezil olmayalım diye. <laughs> Evet, şu an benim masaüstüm gözüküyor burada. Şurada Lumidata diye bir dosya oluştu. Ekranda da solucanımsı bir kod dolaşıyor. Dosyam nerede? Lütfen yardım et. Bu dosyayı bana ver. Lumi'yi bana sürükle. Sürükleyelim. Çok farklı güzel bir konsept olmuş ya. Evet, sarışın bir <laughs> süper kahraman geldi. Ufaklık. Merhaba, ben Lumi. Buranın sahibi sen olmasın değil mi? Evet. Vay be, burası çok büyük görünüyor. Bütün bu alanın sana özel olması çok güzel olmalı. Oh, kendini tanıtma izin bile vermedim. Adın ne? Adımızı girelim. Seninle tanıştığıma memnun oldum Samik ve bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Bana verdiğin o şey benim bir parçam mıydı? Onu bana veren kadar kendi adımı bile bilmiyordum. Ve dürüst olmak gerekirse buraya nasıl geldiğimi veya öncesinde neler olduğunu hatırlamıyorum bile. Ama emin olduğum bir şey var. Bu dosya şeyi bir tane değil. Bunun gibi dosyalar dünyanızda dağılmış gibi görünüyor. Eğer bir tanesi geçmişimin bir kısmını hatırlamama yardımcı olduysa diğer dosyalarda kalanını hatırlamama yardımcı olabilir. Burayı tanımıyorum. Bu tek başıma yapabileceğim şey değil. Diğer dosyaları bulmama yardımcı olacak mısın? Ya biraz <laughs> korkutuyor bu beni. Umarım çok sakat yerlere girmeyiz. Diğer dosyalarımı diyor. Evet, hadi diyelim. Evet. Gerçekten mi yaşasın? Çok teşekkür ederim. Bu durumda tek başıma olmayacağımı bilmek beni çok rahatlatıyor. Hadi gidelim. Sonraki dosyanın konumu. Bu arada YouTube'da kimse çekmemişti yanılmıyorsam. Türklerden. Yani sebebini şu an anlıyorum. Kesin yerini bilmiyorum fakat bu bilgisayar veya hızlı erişim adında bir yerde varlığını hissedebiliyorum. Oraya gidebilir miyiz? Tamam, hadi gidelim. Evet, bu bilgisayar kısmını açtım. Dosya hissedebiliyorum. Yaklaşıyoruz. Belgeler denen bir yerde. Evet. Allah'tan çok bir şey yok. Belgeler dosyası 500 GB değil. İşte burada. Son sefer yaptığımızın aynısını yap. Tamam. Evet, hissedebiliyorum. Çalışmıyor. Bu dosya öncekinden farklı şifrelenmiş. Şifre seninle çözmek benimle birleşmeye. Çözmezsek birleşmeyecek. Sanırım bunu yapabilirim fakat senin yardımına da ihtiyacım var. Hadi başlayalım. Şunu kapatalım. Evet, kafamıza bir kasa düştü.
Evet, bir bulmaca olacak burada. Yoksa 3 ışığıyla 3 bulmaca çözmemiz gerektiğini belirten bir kasa mı bu? Ne? Sembolik falan mı olması gerek? Ve şuna bir bak, anahtar deliği de var. Şekli tıpkı yıldız şeklinde bir kurabiye kesiciye benziyor. Silüetlerden şekilde tahmin etme konusunda en yetenekliyim. Peki ama anahtarı nasıl bulacağız? Paint'le galiba. Biliyorum, şimdi bir şey deneyeceğim. Evet, anahtarı biz yaratacağız Paint'te. Az önce açtığım şey ne bilmiyorum ama resim çizebiliyormuşuz gibi. Anahtar deliğinin içine sıcak bir şey çiz falan filan. Masa üstünde yeni bir dosya oluşturdum. Çizmeyi bitirdiğinde kaydet. Ben de anahtar oluşturacağım. Bol şans. Şurada direkt yıldız vardı. Evet. Eski Paint'çilerden kim kaldı? Yok, bu olmadı, bir saniye. Şunu seçiyoruz. Evet, yeterli olması lazım. Resmi çizdik ama içini doldurmayı unuttuk. Şunu tekrar Paint'le bir açalım. Evet, siyahla doldurdum. Yeterince güçlü değil. Evet, biraz daha büyük yapacağız. Tekrar Paint'te açtım. Şunu bir komple silelim ya. Daha büyük bir yıldız çizeceğim. Bu yeterli herhalde. İçini siyahla doldurdum. Ve bakalım olacak mı? Evet, bu sefer oldu. Harika. Ha, bu sefer <laughs> Among Us'tan bir karakterin mi isteyecek sanırım. İlk ışık yandı ve anahtar deliği değişti. Şimdi kesinlikle bir uzay gemisinden başka bir şeye benzemiyor. Ne yapmam gerektiğini biliyorsun. Bol şans. Şunu tekrar Paint'le açalım. Evet, Among Us'tan bir karakter çizeceğiz şimdi. Umarım batırmam. Yıldızı sildim. Kalemi seçtim. Boyutu biraz büyütelim. Şöyle bir şey. Oldu herhalde ya. Olduğu kadar. İçini siyahla dolduracağım şimdi. Oldu oldu. Gayet güzel oldu. Evet, ikinci ışıktan da ve anahtar deliği tekrar değişti. Şimdi ise büyük bir <laughs> boşluk, siyah. Boş ver, deliğe sen bir anahtar çiz ve gidelim. Bunu da koysam oluyor. Garip sonuncusu şaşırtıcı seviyede kolaydı. Bence de. Evet, masa üstünde bir ışık patladı. Umarım bilgisayar çökmez harbiden. <laughs> Oyun bedava bu arada. Hiçbir ücret ödemeden alıyorsunuz. Şimdi dosyamı açabileyim. Şifre çözme işlemini başlattıktan sonra anılarım önümüze belirecek. Anılarımdaki bedenimin kontrolünü alıp başarıyla bitişe ulaşman gerek. Yapabileceğini biliyorum, hadi gidelim.
Hazır olduğunda beni hafıza penceresine sürükle diyor. Solda da Mr. Robot yazıları döndü. Hazır olduğunda beni hafıza penceresine sürükle. Evet, attık hafızaya. Çok tatlı bir oyun olmuş ya. Farklı bir oyun olmuş baya. Hikayem işte böyle başladı. Ve evet, karşınızda Lumi. En büyük hayali yer altından çıkıp yukarıyı gezmek. Lumi, haydi uyan. Günaydın Lumi. Herkese merhaba de. Bugün Lumi'nin 18. doğum günü. Yani artık kaderini kendisi çizebilir. Hey Lumi, bugün inanılmaz bir maceraya çıkıp hayalini gerçekleştirmek ister misin? Evet. <laughs> Ha diye giren biri oldu galiba. Bu da abisi veya babası gibi bir şey. <laughs> Troll bir oyun yapmışlar baya. Baba, evet babasıymış. Ne yapıyorsun demiş. Ben baba değilim. Ben kaptan eğitim. Bunu şeyden çalmışlar ya. <laughs> My Hero Academy diye bir anime vardı aynen. Bu giydiğin şey de ne? Yine çok fazla anime mi izledin? Evet. <laughs> Maceran hazır olduğuna emin olmak için buradayım. Sana hareket etmeyi öğreterek başlayalım. İlk olarak sağ ayağını sol ayağının önüne koy. Harika. 18 yıl sürmüş olabilir ama sonunda yürümeyi öğrendin. Peki ama space tuşunu kullanarak zıplayabilecek misin? Oyunun sesi nasıl bu arada? Onu biraz kısayım. Size çok geliyor olabilir, biraz kıstım. Peki ama space tuşunu kullanarak zıplayabilecek misin? Evet, şu an kontrolleri öğretiyor. İnanılmaz. Hiç şüphesiz 3 ölümcül meydan okumaya hazır olduğunu kanıtladın. Evet, sanırım bir parkura dönüştü oyun. Şeker temalı engelli parkura, evet başlayalım. Yine bu. Görevim parkurun sonuna ulaşmak. Bakalım seyirciler ne düşünüyor? Evet, siz de ne düşündüklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl bir oyun olmuş? Böyle farklı tipte oyunlar oynayalım mı? Bu arada eski oyunlar da oynamak istiyorum. Vakitten dolayı oynayamadığım çok fazla oyun var. Çok sevdiğim. Onları da oynamak istiyorum açıkçası. Hadi başlayalım. Başarabilirsin. Evet, bu yumuşacık ölümcül pamuk şeker parkurunda sadece Lumi olduğunu bulabilir. Görünen o ki seyirciler sana fazlasıyla güveniyor Lumi. Onları hayal kırıklığına uğratma. Benim görüşüm sorulmayacak. Evet, başlayalım bakalım. Şöyle. Evet, ilk ölüşümüzü yaptık. Oyun çok hızlı ya, bayağı hızlı. Dikkatli gitmek lazım. Sanırım herhangi bir can yok yani. Öldükçe tekrar, daha doğrusu ölmüyoruz. Yandıkça tekrar canlanıyoruz. Ne diyor? Sol klikle atılabilirsin diyor. Evet. Şu blue orb'lar dash'ini tekrar yeniler. Şu dash'ten bahsediyor. Deneyelim. Evet. Güzel mi? Sevdim parkurunu. <laughs> Bayağıdır parkur oyunu da oynamıyorum yani. Hoşuma geldi. Evet, jöle gibi bir şey var şu an. Üstünden atladık.
Şu çiçeklere dokunmamamız lazım. Evet, yandık. Kolay gibi gözüküyor ama biraz sıkıntılı yapmışlar yani. Çok hızlı akıyor oyun çünkü. Evet, şu şimdi yer değiştiren şeyi atlamaya çalışacağız. Evet, sanırım bölüm sonu canavarıyla karşılaştık babamızla. Eyvah. <laughs> Şunları çok iyi yapmışlar ya. Bir de yaklaştırıyor ya ekran. <laughs> Tebrikler Lumi, parkuru başarıyla tamamladın. Seninle gurur duyuyorum, teşekkürler. Şimdi ne kadar etkileyici olursa olsun, yeryüzüne sadece yürüyerek ulaşman mümkün değil. Buralarda kendini korumak için bir şeylere ihtiyacın olacak. İşte bu yüzden eğitim şapkasına ihtiyacım var. Eğitim şapkası mı? Evet, doğru duydun. Eğitim şapkası yer altındaki en iyi ipekli taştan dokundu ve eğitim şirketinin en zekileri tarafından tasarlandı. Hem şık görünmeni sağlar hem de soğuktan korumaya yardımcı olur. Emin ol, eğitim şapkası bu yolda ihtiyaç duyabileceğin her şeye sahip. Fakat sana ne kadar güzel olduğunu gösterebilirken neden sadece söyleyeyim ki? Bence de. Haydi eğitim şapkasını tanıtan bir reklam izleyelim. <laughs>
האם אתה ילד מטומטם? אצטרובל!
Kimse arkadaşın olmak istemediği için kendini yalnız mı hissediyorsun?
נגמר המלפפון?
Annen sana bir sorun olmadığını ve seni hala sevdiğini söylüyor mu?
תגיד לי, איפה נמצא האפיקומן?
Bunların hiçbir önemi kalmayacak çünkü tam da ihtiyacınız olan şey eğitim şapkası.
כפפת גומי! כן, כן, כן! אברקדברה מצ'טורה!
Artık sen de harika biri olabilirsin.
פומפה לאינטליגנציה ותבשיל בגדים!
<laughs> Zekan pompala ve imkansız matematik sorunlarını çöz.
נמאס לי לדובב, בואי, קח את זה.
Bir çorap kukladan daha güçlü ol. Ve okuldaki en havalı çocuk olma hayalini gerçekleştir.
זוז, זוז, שיניתי את דעתי.
Bakalım memnun kalmış müşterimiz ne düşünüyor?
תיתנו את הכובע הזה או שאני אתאבד!
Berbat. <laughs> Çok hızlı akıyor ya. Büyüleyici değil mi? Bence de büyüleyici bir reklam. Sadece bir tane olan stoğumuz bitmeden gelin ve kendi şapkanızı alın. Vay canına, bu şapkayı nasıl alabilirim? Nedense sorduğuna çok sevindim. Yapman gereken tek şey sana özel hazırlanan bu meydan okumadan belirli bir miktarda skor puanı kazanmak ve bunlarla ödeme yapmak. Aa, bu bilgisayardaki şey ya. Şu topu zıplatıyorduk ya. Onun aynısını yapmışlar. Tabii yeni Windows'larda var mı bilmiyorum da. İkinci ölümcül meydan okuman bu şapkayı satın alabilecek miktarda skor puanı toplamak. Eğitim şapkası için tavsiye edilen satış fiyatı 2000 skor puanı. Ve indirimlerle biz 1000 skor puanına kadar düşebiliyor. <laughs> Evet, solda da eğitim şapkasının özellikleri yazıyor. Mega işleme gücü, tamı tamına 0 beygir, nükleer patlamalara dayanıklı. Ama bekle, inanılmaz. Az önce sana özel bir teklif geldiğini duydum değil mi? 5000 puan. Sadece 5000 puan karşılığında alabilirsin diyor. Evet, babamız bile bize kilitliyor. Bakalım seyirciler ne düşünüyor demiş. Yapabilirsin Lumi. Seyirciyi de babamız yapıyor bu arada. <laughs> Taktığı maskeye bakar mısınız? Evet, sadece Lumi kapitalizmin sonsuz ve devam ettirilemez döngüsünü destekleyebilir. Sana inanıyoruz. Lumi, görünümdeki seyirciler senin için can atıyor. Onları hayal kırıklığına uğratma. Evet, ilginç bir parkur olacak. Sanırım şuradan inmek zorundayız.
Burada nasıl yanıyoruz acaba? Yanma var mı? Evet, yanma varmış. Ha, bu arada canımız da var. Ha, her yandığımızda şunlar tekrar geliyor ama. İyi, çok zor değil ya. Yaparız 5. Bir şey yok 5000'li. Oyun çok hoşuma gitti bu arada. Yani ücretsiz bir de bu oyun. Ama sanırım hala geliştirilme aşamasında. Aslında böyle farklı oyunlara destek olmak lazım. Çok sık görmüyoruz çünkü. Hala kara deliğe gittik. Bu ne? Evet, şu an oyun farklı bir konsepte geçti. <laughs> Sen orada daha farklı bir şey yapmam lazım diye. Az puanla çıktık oradan. Şurada, ha tamam, burada da dash kullanabiliyoruz. 5000'e ulaştık neredeyse ya. 4 canımız var hala. Böyle yapsam. Evet, 4960'tayız. Ve 5000'e ulaştık. Tebrikler Lumi. 5000 veya daha fazla puanı başarıyla edindin. Şapkan 12 iş günü içinde sana ulaştırılacaktır. Ya bu arada mikrofon için bir tane filtre alayım dedim. Patlama olmasın diye. 3 hafta oldu arkadaşlar. Hala haber yok sağ olsun. Ben yok. Şapkan 12 iş günü içerisinde sana ulaşacaktır. Yani umarım. Paramı alman gerekmiyor mu? Ha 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 ha. Orada kal sen şeytan. Şeytan mı? Evet, doğru duydum. Bu insanla yanan binalar sen koydun değil mi? Kimse endişelenmesin. Ben kaptan eğitim. Bu şeytan yeneceğim ve yanan kişileri kurtaracağım. Tam da bu sırayla. <laughs> Yanarak ölmek üzereyim. Seni yok etmeden önce seyircilerin düşüncelerini alalım. Endişelenme şeytan, bu binada bolca yardıma muhtaç insan var. Fakat seni yenip onları kurtarmadan savaş kıyafetimi giymeliyim. Hazır ol, eğitim vakti geldi. Evet, savaş kıyafetine bakalım nasılmış. Evet, hiçbir şey değişmedi. <laughs> Son oyuncuyu meydan okuman beni yenmek ve bir ders olarak sana nasıl dövüşeceğini öğretmeliyim. Evet. Evet, atlattık.
Evet, nasıl dövüşeceğini öğretmeliyim diyor. Hiçbir şey yapmıyor şu an. Ya öğretmiyor daha doğrusu. Dash atarak vuruyoruz ya. Saldırılardan kaçıp. Şöyle kaçma mekanikleriyle. İyi, çok zor değilmiş ya. Derken. <laughs> Evet, biraz abarttı şu an. 3 canımız kaldı bu arada. Şöyle saldırısını yaptıktan sonra bir bekleme süresi oluyor derken nasıl yandım ya az önce? Neyse, iyi gidiyoruz. Ha, şu çevresinde dönen şeylere dokunmamam lazım. Onları attıktan sonra saldıracağız. Yok, sıfır canımız kaldı ya. Tekrar deneyelim, sıkıntı yok. Tamam, şimdi çözdüm ben bunu, yamultacağım şimdi. Ya, bu sefer farklı bir saldırı yapıyor. Yani şurada dash şeyi çıktı. Tamam, hiç sıkıntı yok. Şu dash şeylerini kullanmam lazım vurabilmek için. Evet. Reis güdümlü atıyor ya. İyi, bir tane daha vurduk. Kendimi göremiyorum ama çok. Evet, galiba yendik ya. Aynen, hallettik. Ha ha ha. Gülüşü efsane yapmışlar ya. Tebrikler Lumi, sonunda başardın. Baba, bunu neden yapmak zorundaydım? Çünkü yukarıda dünyada bilinmeyen tehlikeler var. Ve çocukluğunda o fotoğrafı bulduğundan beri sadece o dünyayı keşfetmekten bahsediyordun. O harika manzaranın olduğu fotoğraf. Bizim masa üstünden bahsediyor herhalde. Üstünde Lumi'ye yukarıda dünyadan yazıyordu. Pardon, Lumi'ye yukarıdaki dünyadan yazıyordu. O olaydan sonra yukarıdaki dünyayı keşfetmeyi nasıl istemeyebilirim ki? Kesinlikle. Bu hayali kurmanı istemedim. Bu yüzden de fotoğrafı sakladım. Yukarıdaki dünya hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bu yüzden de sadece tehlikeli bir yer olduğunu varsayabiliriz. Yukarıdaki dünyayı keşfetmek için gidenlerin çoğu geri dönmedi ve geri dönenler de asla aynı olamadılar. <laughs> Bunu şu an Tuncel Kurtiz seslendiriyor herhalde. Geri dönenler asla aynı ol. Orada ne gördüklerini asla söylemediler. Senin de onlar gibi olmanı istemiyorum. Seni veya bir başkasını tekrar kaybetmek istemiyorum. Baba, ben aptal değilim. Aptal. Bu hayalin peşini bırakmanı sağlamak benim yeteneklerimin ötesinde. Bu yüzden de kalan zamanlarımızı biraz eğlenerek harcamaya karar verdim. Böylece yukarıdaki dünya hazır olduğundan emin de olabilirim. Bu reis çok konuşuyor ama ve bu meydan okumalar hazır olduğunu şüphesiz bir şekilde kanıtladı. Gerçekten yetenekli bir maceracı olabilirsin Lumi. Evet, sarıldık babişkomuza. Haydi ama eğlendiğini biliyorum. Gerçekten çok güzel oyun yapmışlar ya. Çok tatlı olmuş. Evet. Şimdi gitmeden önce benimle bir kez daha gül. <laughs> Ay. Ha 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 diye güldük. Bu arada senin için bir sürprizim var, yakala. Ne attı? Evet, tam da hatırladığım gibi. Teşekkürler baba, artık istemiyorum. Güle güle Lumilia ve bol şans. Evet, tekrar masa üstümüze döndük. Ve şu sesin kısmımızı görmesin de ayıp olmasın. Demek her şey böyle başladı. Ve o da babamdı. Aman tanrım, artık babamı tanıyorsun. Güven bana, normalde böyle giyinmez. <laughs> Niye ya? Gayet şekil yani adam. Ya normalde böyle giyinmez diyor da kendi de öyle giyinmiş. Sadece fazla dramatik ve kolayca etkilenen biri. Bir keresinde Mr. Chef diye bir dizi görmüştü ve usta bir yemek sanatçısı olduğuna inanmıştı. <laughs> Sonra evimizi yaktı bu ben. 3 kere. Çok utanç verici birisi. Yine de beni gerçekten seven iyi bir baba. Şanslısın. Her neyse, bu anıyı geri kazanmama yardım ettiğin için teşekkürler. Artık biraz daha bütünleşmiş hissediyorum. Dosyalara bakmaya devam etmeye ne dersin? Tabi istersen mola da verebiliriz. Hadi bakalım, biraz daha bakalım. Olmadı sonra mola veririz. Kesin konumu bulamıyorum ama bu dosya dış dünyadan indirdiğim dosyaların yanında olsa gerek. Hayır ya. <laughs> Evet, indirilenlerde bir web sitesine attı bizi. Dosya açıp anımın içeride bir yerlerde olup olmadığına bakabilir misin? Merhaba, ben Lumi, siteme hoş geldin. Yeraltının en havalı sitesi falan. <laughs> Evet, yorumlarda babamızın yorumu var. Ha ha ha, işte benim kızım. Benim kızım yeraltındaki en iyi kızlardan en iyi kız. Evet, anısını bulmaya çalışıyoruz şu an. Yeni şarkısını da buraya basıp indirebiliyoruz. Bir şey indirdik ama bu mu acaba? Evet, aynen buymuş. Tahmin ettiğim gibi bu dosyada şifrelenmiş fakat bunun şifresi biraz daha farklı. Dosyaya deşifre etmek için kullanılabileceğimiz bir şeyle eklenmiş. İşte açayım. Evet, tamamen farklı bir seviyeye geçtik şu an. Bu şey bayağı garip. Neyse ki yanında rehber kitapçığı var. Bakalım. Demek öyle. Ah, elbette çok mantıklı. Bir dakika, onunla ne yapacaksın ki? Aa, evet elbette falan filan. Doğrudan söyleyeceğim bu bir oyun. Yok artık. Eğer bitirebilirsek bize dosyamın şifresini verecek. Amacın jetonları toplamak. Bu jetonlarla çok şey satın alabilirsin. Bunların birinde deşifreleme anahtarı. Bunlardan biri de. Şimdi de bu jetonları nasıl toplayacağım merak ediyorsun değil mi? İlk olarak karakterin jetonun üstüne gelmesi gerekiyor. Ama jetonları işçilerinle toplamak demek. Bu jetonlar senin demek değil. Burada bir sosyal mesaj varmış. Jetonları tamamen sahiplenmek için bir işçinin bir jeton toplayıcının üstünde durması gerekiyor buradaki gibi. Ama işin ilginç kısmı bu karakteri sen kontrol etmiyorsun. Bu hareketi başka bir şey sağlıyor ve o ben değilim. Bu da bir vakit öldürme oyunu gibi, oyun kendi kendine oynuyor. Oyna tuşuna basıp olanları izle. İzleyelim bakalım. Gördün mü? Karakter kendi kendine hareket etti. Jeton aldı ama toplayıcıya bırakacak kadar ilerlemedi. Doğrudan oynayamıyorsun da hala kontrol etmenin bu yolu var. Bu yolda süper karmaşık bir yapay zeka programlayıp karakteri senin için kontrol ettirmek oluyor. Şaşırtıcı değil mi? Dosyaların şifresini çözmek için program yazmak. Daha önce hiç kod yazdım? Evet. Daha önce uğraşmışlığım var. Gerçekten mi? Çok havalı. Yer altında hiçbir yazılımcıyla karşılaştığımı hatırlamıyorum. Zaten tanısam da aynı Hello World programı yazıp dururlardı. <laughs> Burada da bir mesaj vermiş. Çünkü genelde yazılımla uğraştığım diyen herkes Hello World'den sonra yazılımı bırakır. Ama onlardan daha iyi olduğuna eminim. Aslında kendimle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Muhtemelen bilmiyordun ama ben de bir yazılımcıyım ve sana bu oyunu bitirmek için ihtiyacımız olan süper karmaşık bir yapay zeka kodlamayı öğreteceğim.
Bu işi bilgisayarında var olan bir JavaScript dosyası kontrol ediyor. Kod dosyası bu klasörde. Bu worker one text dosyası görüyor musun? Kodun bu dosyanın içinde. Senin için açayım. Eğer zaten okumadıysan içinde bir tane komut olması gerek. Move forward diye. Bu komut işin baktığı yöne doğru bir adım ileri gitmesi sağlıyor. Şimdi görünüşe bakılırsa tek bir adım tüm jetonları toplamak için yeterli değil. İşi birden fazla kez ilerletmen gerek. Bunu yapmak için basitçe komutunu yeni bir satırda kullan. Bunu istediğin kadar yapabilirsin. Son bir şey, yeterince jeton topladıktan sonra oyun marketinden sonraki bölüme erişim alman gerek. Market açmayı dene. Tam bir kodu yazalım. Bunun aynısını zaten alta yapıştırmam yeterli olacaktır. Kaydettim. Yeniden başlat diyelim. Gerçi şuraya gelecek. Niye böyle oldu? Tekrar deniyorum. Oynat. Ha, yok tamam. Az yazmışım. 1, 2, 3, 4 mü? 1, 2, 3, 4, 5 tane yazmam lazım. Tekrar düzenleyelim. Evet, düzenledim, kaydettim. Şimdi oyunu yeniden başlattım. Bakalım ne olacak. Evet, bu sefer işe yaradı. Marketi açalım. Sonraki seviyeye geçmek için bir jeton kullandım. İlk bölümü şimdiden bitirdim mi? Daha oyunun nasıl çalıştığını anlatmadım bile. Neyse ne. Şimdi arkadaşlarına gerçek bir yazılımcı gibi <laughs> hava atabilirsin ve gerçek bir yazılımcı olarak şimdiki görevin ikinci bölümünü tamamlamak. Bir ipucu vereyim, bu sefer düz yürümek yeterli olmayacak. İhtiyacın olan şey ise sana yardımcı olan olması için yeni bir komut. Marketi aç. Karakteri 90 derece sağa döndürür. Turn right komutunu satın aldık. Bu komut kullanıcı 90 derece döner falan filan. Rehberler için beklemeyi gerçekten sevmiyorsun değil mi? Zaten almışsın diyor. <laughs> Şimdi şuna bir detaylıca bakalım ekrana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane move forward olacak. Şöyle yazdım bunu. Sonra turn right komutunu kullanmam lazım. Daha sonrasında tekrar bir move forward. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra tekrar bir turn right olacak. 6. Sonra tekrar bir turn right. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane de move forward olması gerekiyor yine. Bakalım işe yarayacak mı? Bir tanesini sildim. Kaydettim. Başlatalım bakalım. Evet, şu an iyi gidiyor her şey. Sanırım başarılı olduk ya. Evet, güzel. Tek attık. Tekrar marketten diğer seviye almam gerekiyor. Yaşasın, bir bölüm daha tamamlandı. Evet dostlar, bu bölümü burada bitirelim. Çok sardı bu oyun beni. Hatta bu oyunu yarın bitiririz muhtemelen ya. Yarın bir bölüm daha atarım. Yarın bitmiş olur tahminimce. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara kesinlikle bekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Benim için destekleriniz çok önemli. Gerçekten çok önemli. Devam edebilmem açısından. Keyifli kalın efendim. Ayrıca bana katıl butonuyla destek sağlayan başta İridium üyemiz Only Dark'a, daha sonrasında altın üyemiz Reyhan T'ye ve akışta gördüğünüz gümüş üyelerimize ve diğer bütün üyelerimize destekleri için teşekkürler.